Merhaba arkadaşlar, e, mitoz bölünmeyi bitirmiştik daha önceki dersimizde. E, bugün de mitoz bölünme ile ilgili küçük bir bilgi vererek mitoz bölünme ile ilgili e, soru çözelim. Evet, mitoz bölünme arkadaşlar, mitoz bölünme N ve iki N kromozomlu hücrelerde gerçekleşebilir. Yani haploid ve diploid kromozomlu hücrelerde gerçekleşebilir. Oysa ki mayoz bölünme sadece iki N kromozomlu hücrelerde gerçekleşir ki çünkü mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iner arkadaşlar. Oysa ki mitoz bölünmede kromozom sayısı sabit kalır. Yani yarıya inme gibi bir durum yok. Yarıya inmediği için de haploid ve diploid kromozomlu hücrelerin hepsinde gerçekleşebilir mitoz bölünme. Mitoz bölünme geçirecek hücrenin kromozom sayısı ile bölünme sonucu oluşacak hücrelerin kromozom sayıları aynıdır. Yani iki N kromozomlu bir hücre mitoz bölünme geçirdiğinde yine iki N kromozomlu yavrular oluşacak. N kromozomlu hücrede mitoz bölünme geçirdiğinde yine N, yav-, N kromozomlu e, yavru döller meydana gelecek. Mitoz bölünme sonucu bir hücreden iki hücre oluşur. Oluşan hücrelerin genetik yapıları birbirleri ve ana hücre ile aynıdır. Evet arkadaşlar, mitoz bölünme sonucu iki hücre oluşur ve bunlar ana hücre ile ve birbirleriyle tamamen aynı yapıya sahiptirler. Yani üç yüz gibidirler. Öyle diyelim. Bir hücreden mitoz bölünme sonucu oluşacak hücre sayısı iki üzeri n formülü ile hesaplanır. N eşittir mitoz bölünme sayısıdır arkadaşlar. Evet, bununla ilgili bir sorumuz var. Ona bakalım. iki n eşittir otuz iki kromozomlu bir hücre üst üste üç kez mitoz bölünme geçirdiğinde oluşan hücre sayısı ve her bir hücrenin kromozom sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki n eşittir otuz iki kromozomlu bir hücre iki n de olsa mitoz bölünme geçirdiğinde yine iki n kromozomlu yavru hücrelere dönüşecek. Şimdi e, hücre sayısı kaç olur? üç kez mitoz bölünme geçirdiğinde. Hücre sayısı kaç olur arkadaşlar? Hücre sayısını ise iki üzeri n formülüyle hesaplıyoruz. N mitoz bölünme sayısıydı. Mitoz bölünme sayısı. Kaç kez mitoz geçirmişti? üç kez mitoz geçirdiği için iki üzeri üçten sekiz tane hücre oluşur arkadaşlar. Şunları eleyelim. sekiz olan ve kromozom sayısı kaçtır diyor. Kromozom sayısı değişmez demiştik. iki n ise iki n olarak kalır. otuz iki ise yine otuz ikidir kromozom sayısı. Bundan dolayı da cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar.
Evet, başka bir soruya bakalım. Yumurta hücresinde on altı kromozom bulunduran bir omurgalı hayvanın dil epitel hücresindeki kromozom ve kromatit sayıları kaçtır demiş. Şimdi yumurta hücresi üreme hücresi arkadaşlar, bunu biliyoruz. Yumurta hücresi üreme hücresidir ve N yani haploid kromozoma sahiptir. Yani vücut kromozom sayısının yarısı kadardır. Her zaman için vücut kromozom sayısını iki N alırsak mayoz bölünmede, ki bu mayoz bölünme sonucu oluşur yumurta hücresi. Yumurta hücresi vücut yani somatik kromozomlarının vücut kromozom hücrelerinin yarısı kadardır. O zaman yumurta hücresi on altı e, kromozom bulunduruyorsa demek ki bu hayvanın dil epitel hücresindeki kromozom sayısı bunun iki katı kadar olmalı. Çünkü yumurta üreme hücresi ve N haploid sayıda kromozoma sahip. E, kromozom sayısı otuz iki olanlara bakalım. Kromatit sayısı. Kromatit sayısı arkadaşlar bir kromozom iki tane kromatitten oluşuyordu. Bundan dolayı otuz iki tane kromozom eşittir altmış dört kromatit demektir. Çünkü e, her kromozom iki tane kromatitten oluşur arkadaşlar. O zaman altmış dört kromatit diyelim. Evet, bu şıkkı da bize D şıkkı veriyor. Doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet, bir sorumuz daha var. Bunu da çözelim. Mitoz bölünme sırasında gerçekleşen durumlarından hangileri bitki ve hayvan hücreleri arasında farklılık gösterir demiş. Sitoplazma bölünmesinin mekanizması. Ee, sitoplazma bölünmesi arkadaşlar bitki ve hayvan hücrelerindeki farkları soruyor bize. Bitki hücrelerinde orta lamelle bölünüyordu. Zaten bitki hücreleri köşeli. Orta lamelle bölünürken hayvan hücresinde ise boğumlanarak bölünüyordu. O zaman demek ki bu farklılık gösteriyor. İğ ipliklerin oluşmasını sağlayan yapılar. Şimdi hayvan hücresinde İğ ipliklerin oluşturan organel sentrozom organeli. Fakat bitki hücrelerinde sentrozom organeli yok demiştik. Sentrozom organeli sadece hayvan hücrelerinde bulunur. Bunun için bitki hücrelerinde iğ ipliklerin oluşmasını hücre zarındaki bazı proteinler yapıyor arkadaşlar. Bu da diğer fark. bir ve iki farklı. Kardeş kromatitlerin zıt kutuplara çekilmesi. Yani her ikisinde de kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilecek ki ikiye bölündüğünde iki tane birbirinin aynısı hücre oluşsun. Bundan dolayı cevabımız bir ve iki arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.